Merhaba takipçiler, ben Mirza.
Ben Ahmet.
Bir de yanımızda Vecdi var, o ses çıkartmıyor ilk defa kanalda şey. Bugün turbo oynayacağım arkadaşlar sizinle. Çok iyi değilim bu oyunda. Birkaç kez oynamıştım Ahmet'le. İyiymişim ya. Şaka yaptım ben size. Şimdi Vecdi gülüyor.
Oha.
Oo.
Bu tam durursa arkadaşlar.
Mükemmel uçtuk. Of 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 of, ne kırdım be.
Oha. Ne uçtu be.
Resetleyelim arkadaşlar. Bir kere daha başka bir şeyle yapalım. Arabayla yapalım. Bunlar nasıl oluyor?
Abi onlar bir arkadaşlar ben demosunu indirdim. Bunun gerçeği paralı normalde. Bu kadar bölüm yok. Bir sürü bölüm var. Bir sürü araba var. Ama benim demosum.
Bunlar şey mi yani?
Hangi o bir sürü arabalar var. Bir gerçeğini görsünüz arkadaşlar, mükemmel yani.
O zaman ben şuradan şu arabayı alayım. Bandit.
Niye
Bu araba arkadaşlar bu araba yeni geldi turboya.
Bandır git lan.
Yani daha demin yoktu. Yeni geldi. Demo gittikçe yeni arabalar geliyor.
Arkadaşlar şu an parktayız her zamanki gibi. Çocuklar oyun oynuyor. Ses geliyor.
Aynen Mirza oynarsa parktadır.
Aynen. Bunu da bilin. Bilmenizi isterim. Ben başka bir bölüme geçeyim arkadaşlar. Bu. Bu hangi? Ha, bu zor abi ya. Bu çok zor. Bekle. Ben şimdi arabamı ilk bir değiştireyim. Ondan sonra
Arkadaşlar motor aldı.
ya
Arkadaşlar Happy Wheels çekeceğiz hatta. Nasıl çektiğini öğren.
yok, resetleyeyim.
Yok la, telefonu varmış. Aynısı.
Var mı Happy Wheels?
Ha var, indireceğim. Angry Bird çekeceğim arkadaşlar. Yeni oyun mükemmel, izledim arkadaşlar. Bir Angry Bird 2 yazın. Yani oyun imkansız, mükemmel arkadaşlar yani.
Bence Angry Birds çok da eğlenceli değil abi.
Bence bilmiyorum arkadaşlar ya, eğlenceli gibi görünüyor. Arkadaşlar facecam yapmıyoruz biz.
Facecam demek istedi. Ken demek istemedi. Oo, adam hala ilerliyor. Adama bir şeyler oldu ya. Bu levelde atlayalım. Arkadaşlar ben önceden birkaç video daha çektiydim. Hata vermiş. Yüklenmemiş.
Aynen hata oluştu ya.
O yüzden ben yeniden çekeceğim.
Sadece Mirza'nın videosu değil arkadaşlar. Bir tane daha video çektik de onu hata.
Aman tanrım dedim. Ben burada niye şey almadım?
Oha uf.
Oo, o çok pisti. Görmenizi isterdim.
Ama geçti.
Hemen geçtim.
Abi prosun artık sen ya.
<laughs> Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Kimse çarpmadı ya bana.
Çarpman lazım.
Niyeyse. Hıyarlar niye çarpmıyorsunuz? Şimdi aynen Talha ile Berat'mış. Berat diyorum. Ceylin.
Arkadaşlar Berat ben hiç sevmiyorum ya.
Hala çekiyor mu?
Yok çekmiyorum. Abi Vecdi ilk defa videolarımızda olduğundan hiçbir şey bilmiyor Vecdi arkadaşlar.
Oo.
Aman tanrım dedim.
Oğlum ağaç oynadı lan. Oha!
Ağaç kırılıyor biliyorsan.
Kırılıyor mu? Ben hiç kıramadım.
Başka bölüme geçelim.
Az önce ağaç oynadı değil mi?
Evet. Arkadaşlar sesler gelebilir çünkü çocuklar konuşuyor. Oğlum ne yaptın sen?
Abi ben yapmadım ki bunu, böyle Aydan yaptı herhalde.
<laughs> Saat ya. Dedim ben bu oyuna ya.
Heh, en sonunda.
Aydan da oynuyor arkadaşlar böyle bu oyunu.
Ben oynatmıyorum aslında.
O kendisi çok istiyor sanki oynayabiliyormuş gibi. Mükemmel bir araba. Bunu da öğrendik mi, arabamız çok şekil. Önümüzden çok gidin.
<laughs> Cenaze arabası.
Cenaze arabası mı kanka bu? He?
<laughs> Benziyor.
Beni niye kandırıyorsun Ahmetciğim?
Kandırmayayım mı?
Kandırmak için.
Ya sus ya, Cengiz'e benzedin. Mükemmel bir zıplayıştı gerçekten. Ben bunu güzelce yapmak istiyorum ama yapamıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah.
Oğlum arabanın üstüne bindiğini düşün.
Ha, bir kişi daha geldi arkadaşlar parkımıza.
Aha geldi. O da Nazlı'dır.
Lan buraya doğru götürüyorum. Buraya gidiyor.
<laughs> Oğlum evet.
Zeki.
Tamam, zıtmış. Anlaşıldı. Sen de artık zıt yaparsın.
Bundan sonra bizi de bir video çekecek arkadaşlar.
Arkadaşlar Vecdi'nin ismi Vecdi.
Ahmet.
Tamam.
Bırak Ahmet bu işleri.
<laughs> Tamam.
Böyle yavaş gitsin.
Ama yavaş olması daha iyi bence.
Yavaş yapmaya çalışıyorum bundan.
Arkadaşlar ön
Ne keşfetmek isterdim? Uçan motor bisiklet. Bu da benden bir. Ha, bu çok kötü arkadaşlar. Bunu kimse yenemez hayatı boyunca.
Arkadaşlar uçak geçiyor.
Aman tanrım.
yener bence arkadaşlar.
Ya bunu kim koydu ya? Bu işi çıkartak.
Arkadaşlar Cengiz doları Mirza doları ilk defa görüyor.
Sen çok fazla mı gördün?
Arkadaşlar ben de ilk kez görüyorum.
Arkadaşlar abone olduğunuz için bizi çok sevindirdiniz. Sizin için bir tane kamera alacağız ve saklambaç videosu çekeceğiz. Ama tabii ki <coughs> biraz daha paramız biriksin.
Aynen. Para bitmiyor. Para geliyor arkadaşlar yani. Sıkıntı yok.
Aynen baya
Şu anda 18 dolarımız var.
18 dolar var aynen. 18 dolar var şimdi şu anlık. Yavaş yapacağım. Ya yavaş istiyorum olmuyor ya.
Yavaş ne yapacaksın oğlum?
Ha, mükemmel.
Gitmez o zaman.
Tamam arkadaşlar, <laughs> anladık. Benim nasıl bir çocuk olduğumu herkes anladı.
Oğlum buraya yapılmıyor ya.
He, bunu ben yaptıydım arkadaşlar şimdi. Kim yaptı demeyin, bunu ben yaptım.
Arkadaşlar ben tatilden geldiğimde biraz delirdim de.
Bak kendisi de diyor geri zekalı ya bu bebe. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Küfür etmeyelim. Arkadaşlar küfürlü bir kanal değil ya. Arada eder.
Arkadaşlar çok kötü adam öldü.
Niye güzel ölmedi adam? Hı? Niye güzel ölmedi?
Allah Allah.
Bence güzel öldü adam. Heh bak. Bunda bize araba gerekiyor. Ne hırsızlık yaptık arkadaşlar, kaçıyoruz. Güzel bir araba gerekiyor. Cenaze arabası mükemmel olurdu.
Bence de.
Hızı alalım. Kanıttır.
Arkadaşlar
Dönmüyor, dönmüyor.
Mirza çok Minecraft çekmiyor. Böyle oyunları seviyor en çok.
Dönmüyor arkadaşlar. Yardım edin bana bir. Yardım etseniz daha güzel olurdu arkadaşlar. Canlarım sevdiklerim.
Polis ne yapıyorsun sen?
Oo.
Biz hırsızız. Bu yüzden polis bizi kovalıyor.
Ha. Bankadan soyduk da bir şey.
Bankadan mı soyduk? Niye banka?
Bankadan koyduk.
Niye banka? Aha, araba da girdi, tam oldu.
Araba da gitti.
Girdi girdi. Oo, güzel haritalar varmış aslında. Buralara geldiğim yer geliyor. Pardon. Kendimi bir ara rapçi zannettim.
Arkadaşlar bir ara ben bunu indiririm ya versiyonu.
Bu arabaya geldik yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş aslında. Ahmetciğim susar mısın?
<laughs> Allah Allah. Mirza bugün çok mutlu arkadaşlar nedense.
Neden?
Neden ben de bilmiyorum. Kendine
Aman tanrım, la buraya doğru çeviriyorum ben. Bunda bir zıtlık var, yemin ediyorum.
iyi doğru çevirmemişsindir. <laughs>
Abi bu nedir ya? Yamuk gidiyor. Ben bir de böyle deneyeceğim.
Sen nasıl denemiştin?
Ya dön, dön ya dön. Arkadaşlar bu haritayı anlayabiliyoruz.
Ya.
Abi batan süreceğim. Şimdi Ceylin'in sesini yaptım arkadaşlar.
Paten sürerken içiyordum. <laughs>
Ahmet sus ya.
Arkadaşlar bu direksiyonda bir zıtlık var. Sağa döndürünce sola, sola döndürünce sağa gidiyor.
Yalnız arı var, dikkat edin.
Yo. Sola döndürünce sola, sola döndürünce yine sola gidiyor.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Aman tanrım.
Arkadaşlar aman Allah.
Bakalım bu oyunda zıtlık olacak mı? Bu sefer olmadı arkadaşlar.
Bam.
Ama bu yıkılıyor var ya üstüne.
Patla patla patla. Mayın patla. Patlamadı.
Ha mayın değil mi onlar? Unuttum.
Hey. Ben de yeni hatırladım onları görünce.
Ben
Buraya en iyi bu arabayla geçeriz.
O bu arabayı ben hiç kullanmadım arkadaşlar yani şu ana.
Ben bir kere kullandım.
Ben video dışı bile kullanmadım ben bu arabayı arkadaşlar.
Bu mu birinci?
Oğlum bir çarpsana oraya bak nasıl patlıyor.
Aman tanrım. Aman Allah'ım dedim diyecektim. Pardon arkadaşlar.
Mirza Müslüman arkadaşlar.
Ahmet öğretme. Biliyorlardır.
Adam öldü ama araba hala gidiyor dostlar.
Arkadaşlar bu yeni skor bile olabilirmiş ya. Çok mükemmel gitti. Bakalım. Bir de şunları bir çarpsak. Bundan sonra zaten videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzayacak yoksa. Aa, otmuş. Böcek diye korktum. Ben böceklerden çok korkuyorum. Niyeyse. Oo girdik. Ama hiçbir şey olmadı. Ha, yıkıldı. Ahmet yıkılıyordu la tam ama otobüs yıkıldı. Evet arkadaşlar.
Ha, yıkılıyor. Yıkıldı.
Evet. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitireceğiz. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz ve abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.